Çevirmeli FNAF videosuna geçmeden önce size bir şey diyeceğim. Bu FNAF videosunda Withered animatroniklerin işte yosun tutmuş halleri olacak. Yani şaşırmayın. Bu arada bu videoları Roster Time'dan izliyoruz. Neyse hadi başlayalım çevirmeye. Evet, yine sıkıcı bir gün ve FNAF mekanında. Şu toyla animatroniklerin kapısına baksana. Hiçbir şey yok ki bu ofiste de. Kapı bile yok. O kadar kötü bir ofis. Kameralara bakalım. O ne lan? Ne Freddy gözüküyor. Gerçi pek Freddy'ye de benzemiyor. Kameraların teknolojisi o kadar bok gibi ki önümü göremiyor. Le Freddy gitti galiba. O ne lan? Ne bu ne biçim Freddy? Yosun kaplamış. Sen denizden mi çıktın kardeş? Ya da lan camdan geliyor la bu. Lan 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 kardeş ödümü kopartmaya başla. Ya oğlum bu kıpırdamadan işte o teleportlanıyor lan. Lan. Kardeş bak ödümü kopartma bak, bir flash yakarım. Al gözünü yakarım öyle. Kardeş gideceğim mi artık? Hem de normal seni döverdim ama şimdi al git ya, ben de seni dövmeme bile gerek kalmadı. O kadar aksiyon yapma. Evet, hem de yine sıkıcı bir gün. Freddy'yi yok ettim. Evet, bu sefer herhalde o Bonnie herhalde galiba. Evet, kameraya bak. Lan kameraya yumruk attı. Ben nasıl parasını ödeyeceğim diyecektim. La kardeş kameranın parasını nasıl ödeyeceğim ya? Ha, al lan hem de. Al seni hapsedeceğim. Göreceğim. Seni hapsedip hapsedeceğim hapse hem de. Ama ilk önce şu herif senin kafanı kırması gerek. Hem de hadi kır. Ha öyle ya. Hem de geç artık hapishaneye de gidemeyeceğim. Mezara gideceğim. Evet, yine sıkıcı bir gün ve her zaman sıkıcı bir gün demeye devam. Tam şu kapıyı kapatalım şöyle, gitsin şu çıka. Başımda zaten başım başka dertlerde. Evet, bu herif şimdi havalandırmadan geliyor. Gerçi gelemez. Kapalı havalandırma. Dur, açıldı mı la havalandırma? Allah Allah. Dur bekle. Bekle hadi. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Havaya uçmaya hazırlan çıkar. Kardeş selamünaleyküm. Hem de şimdi kafanı patlatacağım. Ha öyle kafam patlar işte nükleer bomba gibi. Oo bir de yanıyor şöyle. Vallahi üzerine mangal.
İyi. Ne zaten bu cümleyi demeyeceğim, anladınız siz, neyse. Bu neymiş le? Bu ne oğlum, bu göz mü le? Aa, Foxy geldi. Şu tipe bak, kendi kancası ahtapot kolu. Al lan bu, al sana göz taktım, al sen de. Al le gözüm oldu. Le gözüm oldu oley. Artık etrafımı görebiliyorum. Oley. Önümü görebiliyorum. Dur, dur bekle, ben sana ikinci gözünü de takayım. Kardeş ikinci gözü de al bakayım. Artık kör değilsin. Kardeş sağ ol ya. Gözüm savaşta parçalanmıştı. Artık önümü görebileyim. Ve özellikle de gözümü istediğim gibi sallayabiliyorum. Bunlara şaka yapacağım. İyi, sevdim kardeş, teşekkürler. Hadi görüş.
Kasabama ayak
Arkadaşlar bu videoda bu arada dipnotine geçeceğim. Bu seslendirme videosunu bu sefer böyle hemen 3 dakikada bitirmeyeceğim. Bu sefer birazcık bir tane daha yapacağım.
Cinayetten tutuklandım.
Ne?
Şimdi yardımımı mı istiyorsun?
Bu insanların bağlantıları var ve soğukkanlı.
Evet, bilgisayarlarımızı da koyalım. Evet.
Looking for trouble?
Evet kardeşler bakın.
Came to the right place.
Benim şeyimler şöyleymiş. Artık bay manyak herif geldi. Biraz da genele şöyle. Ulan seni yiyeceğim ulan hem de. Ulan ben hep frogum lan hem de parçalanmış olsam bile bu şapkayla senin kafanı kırmaya geliyorum lan. Evet sen de bakalım ne varmış, dinamit. Tamam, buradan biri gelirse ona dinamiti patlatacağım. Dur önceden yapalım şöyle. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Tamam dikkat. Ulan. Lan oğlum ateş yanıyor lan. Neyse dur şundan biraz sigara yakalım şöyle.
Ne yapan? Pis şeyler.
Hadi bakalım ben geldim. Polis şey geldi. Hadi şimdi sizi paramparça. Ulan gel. Hadi geldim. Ben polisi öldürürüm. Al kardeş bu silah al hem de o. Sen de al hem de tamam patroncuk.
And then there was
Tamam abi sen de al bunu kullan ve bunun kafasını patlat. Tamamdır tamamdır. Hadi bakalım bismillah hadi. Ulan polis geldi. Ay ay ay. O polisin sikeriz kardeşim biz. O hadi şöyle pirzola yapalım şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bu su vereceğiz ve bu büyüyecek. Evet izleyin. Şimdi buna su verdik ya, büyüyecek bu. Hem de Bakın bu büyüyor, güçleniyor bakın. Şimdi bir adam oluyor. Tamam emredersiniz efendim. Bak onun kafasını kır. Tamamdır efendim. Al lan. Al bakalım. Başardım efendim. Evet, tebrikler, başardık. Tamam hadi şimdi efendim gidelim. Onların kafasını kırabilirsin. Tamam alın lan, al gözünü ortaya katılın. Hadi beyler daşın şunu, daşın daşın. Daşın hem de. Daşın maşallah, daşın daşın. Dikin şöyle depeye. Her tamamdır hem de. Şimdi şunu şöyle bir işkence yapalım. Oh hem de. Ne oluyor lan hem de bir hızlı gösterelim. Şimdi bekle ben çalıştırayım bakalım. Bayağı da ağırmış bu da hem de. Tamamdır. Önümü de göremiyorum ki. Tamamdır. Hadi şimdi gel polise beni basayım sana. Al lan hem de. O nerede şurada? Lan oluyor. Aa, kafa. Ha öyle kafa patlar işte. Dur kapatalım şu makineyi. Hadi bakalım şimdi benim şarkımı açalım. Oh dans dans. Oh dans dans dans. Oh su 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 ne güzel su. Ulan hadi kavgaya gelmeye hazırlan Niko. Hayır abi. Gel senin kafanı kırarım. Gel işte kavgaya gel. Hadi bakalım kim gelecek? Ha geldi valla. Abi öldürmek zorundayım seni. Abi abdest ediyorum lütfen. Tamam bak şeker ister misin? Abi bana mı şeker? Teşekkürler. O güzelmiş abi. Hadi hadi lan. Hem de adamın sana zorlattığını biliyorum. Hı. Abi ama bunu da yapmana gerek yoktu. Evet iyilik yaptın ama köpek gibi de kullanmana gerek yoktu beni yani. Sus lan hem de hadi gidelim hadi gidelim. Tamam aşkım.
Thank you for watching Rooster Time.
Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bu videoyu biraz daha iki videoluk yaptım. Önceki seslenme videoları bayağı kısa sürüyordu. Bu yüzden biraz uzattım videoyu. Neyse hadi arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hadi ben kapatıyorum videoyu. Goodbye.